Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir PUBG Mobile videosu ile birlikteyiz. Bugün sezon yenilendi. Şu an gece kaç kanka?
Bugün saat şu an 5 sabah.
Sabah.
Dallas kardeşimin uykusu geldi. Samet kardeşim birazdan pazar açacak. Royal Pass için bekledik değil mi kanka? Hepimizin uykusu var. Fatih ödül alıyorum.
Al baba.
Ne verecek?
Oo.
Güzel güzel 2000 gümüş para verdi. Şeyimizi verdi. Ünvanımızı verdi. Tamam. Al. Devam et. Devam et. Neymiş? Paraşüt nasıl kanka? Sezon 13.
Aynı.
Ya yine öbürlerine göre biraz iyi ya.
Normal. Evet.
Yine öbürlerine göre iyi. Kıyafet beğenmedim ben. Avuk desende ne diyorsun?
Fazla iyi değil ya.
Fazla iyi değil mi? Sence?
Ben beğenmedim.
İyi gibi parlak olması hoşuma gitti benim.
Bir numaradaki avuk desen daha iyi.
Biri tabii canım. Royal Pass'ın bir numarasındakine hemen ona da bakacağız. Devam et. Ne verdi? Royal Pass'a göz at. Atalım Royal Pass'a. Evet. 13. sezon Royal Pass. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. O ne bak ya. Buraya bak Dallas. Bu sezon ne Fatih olacağız değil mi?
Hareketlere bak.
Oluruz ya inşallah yani emek.
Olacağız tabii oğlum.
Oo, vektör deseni iyiymiş ha.
Of.
Mücadele ödülleri hazır. Sen de hazır mısın? Oo, biz dünden hazırız. 5'e kadar bekledik oy. PUBG Mobile.
Aynen.
Bizi çıldırtma. Hani bunu nasıl geçeceğiz? Hah, şuradan. Artı 8000. Bu ne lan? Royal Pass satın al ve rütbe yükselt. 600 UC veya 8000 ak miktarlarına kadar ideal al. Ya para birikmi. Yeni gelen para biriminin ismine bak ya. Ak. A. A. Ak. Ak. A. A. <laughs> Ak miktarlarına kadar ideal ve UC kullanarak gelecek.
Vektör iyiymiş gerçekten.
Vektörü iyi ya, vektörü beğendim. Evet.
Vektör yok ki ondan.
Kuklacı casus seni bekliyor. Seviye atla ve kuklacı casus seti ortada al. RP puanı kazanarak kuklacı casus seti gelişmiş ile takas et.
Hmm. Çok iyi yani.
Bunları da göster.
Başka bir şey mi var?
Göstereceğim.
Lazım.
Devam et. Royal Pass yükselt diyor. Şu an yükseltmeyeceğiz arkadaşlar. Onu öbür videoda yükselteceğiz. Vay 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 vay. Uşağı bir tane ya Dallas. Ben, sen, Samet.
Garibanlar diye. <laughs>
Başladı yani.
Üçümüzüz. Allah Allah. Şunu kullanalım mı? Yok, onu öbür, bunu Royal Pass olayını öbür videoda.
Aynen.
Abi
Görevlerimize bakalım.
Vallahi seviye 13. Ama sezon 13 kıyafeti. Bunun rengi değişiyor lan. Aa, Dallas rengi değişiyor. Lan bir mor oldu gibi, bir mavi oldu gibi. Avuk deseni efsaneymiş, değil mi?
Ya bunda daha iyi.
Vallahi ben beğendim. Kanka bak böyleymiş. Ya UC'yi alıyorsun ya şeyi.
İyi birader.
400 öbür paradan veriyor ha.
Tüh be.
Ben onu alacağım.
Az önce Altın Mirada'yı kaçırdık, 4 kilometre gezdik ya. Şimdi Royal Pass'ın birinci hafta görevinde Altın Mirada'yla 4 kilometre gez var.
Daha demin gezdik ha.
He.
Arkadaşlar daha demin sıkıntıdan oynadık.
Düşün yani evet.
Gezdiydik. Kanka ben şeyi alacağım. Sence neyi alırsın? Ben 30 UC'yi almayacağım. 400 bak. Ya 30 UC ya 400 yeni gelen para birimi veriyor.
Bakacağız birader ne olduğuna.
Dallas'cığım sen
Yeni gelen para birimini ne alabiliyoruz?
400 veriyor.
Ne alabiliyoruz onu?
O daha gelmedi işte.
İşte bakacağım buna göre. Güzel şeyler varsa.
Seviye 5'te maske veriyor arkadaşlar. Ondan sonra motor veriyor. Oo, sis bombası nasıl?
Zehir. 10 numara.
Of, Samet kardeşim hemen eleştirmeni yapıyor kardeşim.
Kanki.
Maşallah var. Başarı puanı
<laughs> Başarı puanı kasıyoruz ya mecbur ya.
Aynen.
her zaman önemli.
Öncelik o. Zaten bu oyunda başarı puanı olacak.
Sis bombası güzelmiş ha.
Versin abi.
Ben beğendim.
Siz önce de şey verdi ya. Flak verdi ya.
Aynen.
O da iyiydi.
Bak o abi motor işte ya. Motor dediğim bu ya. Aynı şey geliştirilebilir motor gibi ya.
Aynen.
Ne gerek var işte, al sana motor. Zehir gibi arkadaşlar. Zehir. Efso bunlar, Efso. Oo şey veriyor. Çok güzel.
Oo bu güzelmiş ya.
Perfect.
Ne ya?
Aynen.
Şey çanta yatan.
Aa mısır. Ha, Gökhan bunu mısır sandı ilk başta.
Enginar, enginar.
Çünkü Gökhan mısır işi yapıyor ya. Çok sevindi.
Kanka bu ne zaten? Mısır değil mi bu?
Değil, ananas.
Ananas mı? Bu öyle ananas mı olur be?
Ananasmış.
Mısır o mısır. Bizde mısır. <laughs>
Bizde mısır. O 30 levelde paraşüt veriyor. Yine bir kıyafet veriyor. Bak bu güzelmiş. Bu beğenildi PUBG Mobile. Hemen dans veriyor. 35'te. Oo, bu dans efsane da Dallas. 35'teki dansa bak.
10 numara.
Bir daha tıkladım bak.
Bak hareketlere bak.
Oo.
Şey mi? Pandomim yaptı gibi mi?
Aa,
Çok harika ya. Ben de az önce şeylerden baktım ya, güzel.
Kas deseni veriyor da. Oo, iyiymiş lan. Kas desenine bir bak. Rak filan yazıyor.
Çok iyi.
Çok iyi ya. Arkadaşlar sezon 13 Dallas.
12'ye göre daha iyi biraz.
Bomba gibi bomba.
Aynen. Çerçeve veriyor. Sezonun çerçevesi veriyor 5'te. 50'de bunu veriyor. Bunu takas ediyormuşuz 100 level olduğumuzda. Şimdi şunlardan birini seçeceğiz.
Evet.
Yüzde takas edeceğiz. Gelişmişiyle. Hemen gösteriyor.
Ha.
Oo, tabanca deseni veriyor. Hemen dansa bakalım. Oynat diyor.
Nasıl?
Çok iyi.
Çok iyi bence Dallas. Uçak deseni aşırı kötü. Aşırı ve aşırı kötü. Uçak desenini hiç beğenmedim. Bunu kullanmam büyük ihtimalle. Hemen hemen şuradan bakıyoruz. Bu neymiş? Bol çok kıyafet veriyor ha. Bak, devam ediyoruz.
Aynen. Bize kırmızı kıyafet önemli birader.
Şurada çantayı geçtik gibi ya. Çanta nerede? Ya böyle çanta deseni mi olur ya?
Fıst ya.
Fıs ya. Çantayı beğenmedim ama şu
İyi güzel.
vektörü beğenildi. Dallas şu nasıl dans? Uf, vallahi Dallas tam senlik şu.
Çok iyi.
100 levelde işte gelişmişini alıyorsun.
Aynen baba. On numara.
Şeye bakalım hemen bir. Görev ödülleri al kısmından. Bak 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 gel gel. Ödülleri al kısmında ne var?
Ne var birader?
Eskiden biz oynuyorduk ya. Ufak askerler.
Tabanca ne yok? Sıkar mı?
Sıkar.
Hmm.
Vay, bunu açarız. RP birikir yine. Bunda da bu var. Yine aynı mavi tava deseni var.
Ne? Çok iyi.
Ajan takası diyor bak, ajan takası. Baba baba. Bunda ne var? Bunda da mavi şey var. Bunda ne var? Oo!
Arabam var.
Nasıl? Bunu çok istiyorduk, hatırlıyor musun?
Bu araba çok iyi ya değil mi?
Tabii canım.
Aynen.
Kutunun birinde
QB. Oo, DP'nin güzel bir şeymiş.
bu tava var bizde. Bende var yani bu tava. Bu da var. Şu bu açılır.
Tamam bunlar açılacak.
Kaç RP açılıyormuş bu arkadaşlar?
120, 120 şey.
Oo, çok iyi. 90 UC'yi açılıyor ama.
120 Royal Pass'ta açılıyor. Abi bu.
O da mı var?
Bunu açacağız arkadaşlar.
Hadi o şey de güzelmiş. O Renault da güzelmiş.
Renault işte efsane.
Harika Renault vermiş ha.
Renault'a bayıldık.
DP de güzel, Renault da güzel. İkisi de iyi.
Hemen arkadaşlar yine bir şey geldi. Bu ne ya? Geç. Yükselteceğiz arkadaşlar. Onun da videosu gelecek. Ne zaman gelecek Dallas'cığım?
Yeni yakında böyle.
En yakında.
Belki yarın, belki yarından beri.
Kardeşim uykun geldi biliyorum. Vay.
Birader şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Yatacağız.
Yatacağız, ondan sonra Fatih'imize devam.
Fatih'e devam. Biz ünvanımızı taktık mı kanka?
Bilmiyorum bakayım.
Hemen ünvanımıza bir... Ya takmışız tamam, 12. sezon Fatih. Onlar takıldı.
Sezonu gene 600 UC mi
Bak arkadaşlar, UC yüklediğiniz zaman 60 UC yüklediğiniz zaman 20 UC veriyor. Vallahi veriyor da veriyor. 4800 UC yüklediğin zaman sınırsız veriyor çanta. Çanta deseni.
Ondan sonra 4 maç ilk onun içinde bitir. Neymiş bu? 1000 arttırır. Popülerliği 1000 arttırıyor. 4 maç ilk onun içinde bitirince.
Oo.
İyi iyi, popülerlik kasacağız arkadaşlar. Bana da tavuk atabilirsiniz. ID'm burada. Değil mi kanka?
Aynen.
Dallas arkadaşımın da ID'sini göstereyim. Dallas arkadaşıma da tavuk yağmuruna tutabilirsiniz. 1000 abone olduğumuzda çekiliş olacak. Ne çekilişi?
Royale Pass çekilişi. 13 sezon.
Aynen Dallas baba. Samet öyle mi?
Şimdilik öyle kararlaştırdık.
Sezon 13.
Daha da iyi bir şey de yapabiliriz belki, daha belli değil yani.
Free bak, UC yüklediğimizde de şunu alacağız. Şu kıyafeti nasıl?
Çok güzel.
Bedavaya güzel. 180 UC'ye vektör var.
Alırız ya, renklenecek biraz. Değil mi?
Tabii sezon 13'e ben bayıldım ya. Sezon 13 efsane. Vallahi bayıldım. Kum fırtınası da yaklaşıyor.
Hemen açmış ya.
Arkadaşlar bak, başka göstereceğim.
Kim açmış?
Açmadan saniye 77 yapmış.
Royal Pass.
Oo, hemen açmışlar.
Sıraya bak bir. Oo, sıraya bir bakın. Arap'ın biri hemen ne yapmış?
Benim arkadaş 42 yapmış DP'yi direkt.
Bak bak.
Ha 100 yapmış.
Arap 100 demiş mi? Oo, 500 demiş. 5 kere açmış. 5 kere 100 demiş.
Onu nasıl beceriyorlar öyle?
Abi para.
Para para konuşuyor. Burada devreye ne giriyor biliyor musun? Money.
Ben 510'um, adam 550 bin.
Hemen açmışlar arkadaşlar.
554.
Tabii canım ya. Ben bu sezon 100 levelin üzerine 75 level kastım. İyi sandık açtık. Bu sezonda sandık açmaya devam.
Aynen.
Arkadaşlar bu videodan sonra yeni gelen premium sandığını açacağız. Hatta 3 ayrı hesaptan açacağız. Güzel olacak. 3 ayrı hesaba da sandık açacağız.
Aynen.
Premium sandığını da hemen göstereyim. Premium sandığı da güzel ya, premium sandığı. Sen tekneyi mi beğendin kanka?
Tekne yürüyü birader. Başka da.
Bence şey de iyi. Flash'ın şeyi de iyi de arabayı da az buz.
Kullanmıyorum ki bunları ben.
Ya Flash kimse kullanmıyor da. Yani ben arada kullanıyorum. Kar 98'i kullanmam.
Şimdi sen çerçeveyi falan aldın mı?
Evet.
Aldın mı?
Aynen.
İyi, güzel.
Onlar alın. Çiğ o çerçeveyi takmadım da şey falan alındı.
Ha. Ya çerçeveyi değil. Senin şey Lucy daha güzel ya.
Lucy daha güzel ya. Çerçeveyi kullanmadım. Ama şeyi kullandım. Ünvanı.
Ya olsun.
Tabii canım, dur sizi bir odaya alayım ben bir.
Al bakayım bir. Güzel olsun.
Hemen sizi odaya aldım. Gelin bakayım.
Oo. O ne biçim girişti ya.
Oo.
Bizde gözüküyor herhalde o. Sende gözükmüyor.
Bende gözükmüyor. Hani beni dur, sana devrettim odayı. Devret.
Hmm.
Al beni bakayım odaya bir.
Çağırıyorum birader.
Çağırdı. Geldim.
Bak.
Bak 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 bak.
Tabii canım Fatih.
<laughs> Tamam.
Bir zahmet.
Çok iyi.
Böyle <laughs> değil mi?
Şöyle falan giriyor. O şekilli şukurlu.
Girdin pandemi de koyacaksın.
Ne dansıydı bu? Yılan dansı.
Arkasından da pandemi koyacaksın. Yeni hareket değil mi?
Değil mi? Bir anda böyle yeni hareket pandomim.
<laughs> Girer girmez.
Arkadaşlar biz sezon 13'ü beğendik.
<laughs>
Haydi baba.
Dallas'cığım.
Abi, sabah oldu ya, şuna bak, güneş doğdu.
Allah'ım kardeşim benim. Sabah oğlum güneş doğdu. Saat kaç bak bakayım bir kanka.
Saat kaç olmuş? 5:20. Ha, Mersin'de olduğumuz için biraz erken doğuyor ama belki.
Ya aynen, biz Mersin'de olduğumuz için Akdeniz bölgesi.
He.
Arkadaşlar 5.20'de sizin için video çekiyoruz. Değerimizi bilin ve kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın.
Hepinizi seviyoruz.
Bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik. Allah'a emanetsiniz Dallas'cığım.
İyi günler.
<laughs> Sametciğim.
Kendinize popüler davranın.
Birader en değerli biri benim.
O benim. Hani benim, ha senin dur.
Aha, aha kavga çıkacak.
Al, karıştı. Bek, şu benim, şu senin.
Kavga çıkacak.
Çünkü benimki daha bembeyaz, seninki sarı.
Fark etmez.
Ben de yeni aldım hangi?
Söz bırak.
Belki de yanımda.
Geceye mi?
Geceye söz... Aynen geceye bir söz bırak.
<laughs>
Gece de mi sabah mı oldu bilmiyorum.
Daimin oğluna selamlar. Ne diyeyim amına koyayım.
Ne
<laughs>
<laughs> Sen de teyzemin oğlunun torununa
diyeyim? Selamlar yani.
PUBG'ye girsin.
Oku oğlum oku.
o
YouTube'dan bizi takip etsin.
<laughs> Oğlum o kadar küçük bir çocuk anca okuması lazım şu an.
oku diyor o da.
Teyzemin oğlunun torunu.
Aynen. Sen dayına mı söyledin?
He. Daim da PUBG'ye girsin. <laughs>
Arkadaşlar mesleği falan bırakıyoruz. Hayatımız PUBG oldu. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bir PUBG Mobile videosunun.
Herkes kendine.